Merhaba, ben Buket. Aynaya bakarak gerçek yüzümüzü görebilir miyiz?
Buket tatlı sen. Dişlerin güzelliğini görüyor musun sen? Burun murun çok şahane güzel. Gözlük de çok yakışmış benim canıma, bir taneme. Maşallah. Gerçek yüzüm derken ben iki türlü anlıyorum. Yani gerçek kişiliğimizi, gerçek karakterimizi anlamında algılayabilirim. Bir de işte hani bakar yüzünü teknik olarak kontrol eder bir kişi. Yani her ikisi için de ayna faydalı tabii. <laughs> Yani mesela sinirliyse aynada yüzünü görebilir. Üzgünse onu da görebilir. Durgunsa onu da görebilir. Tipini de görür. <laughs> Yani nasıl bir kişi olduğunu. Ama benim canım herhalde daha derin bir anlamla sordu. Benim kanaatim böyle metafizik bir güç oluşur mu anlamında soruyor. Ya aynaya baktığımızda bir analiz yapıp yüzümüzü dışarıdaki bir insanın çözdüğü gibi çözebilir miyiz? Yani iyi bilen birisi gibi çözebilir miyiz? Onu kastediyor benim anladığım. Yok, onun bir anlamı olmaz. Çünkü biz iç gücümüzle kendimizi kontrol ediyoruz. Yani ruhumuzu tanıyoruz. Ruhumuz ayna gibi zaten içimize hakim. Ruhumuzu analiz ettiğimiz için yani iç bilgi bizim için yeterli olur. Aynanın pek bir anlamı olmaz. Yani yüzdeki ifadeden bir şey çıkartmak mümkün olmaz. Aynada da o tarz bir bilgi insana yansımaz.